Şimdi neydi sualler? Birincisi sigara içmek haram mıdır? Değil mi? Söz verdik, o suallere de cevap verelim. Kardeşlerimiz soruyorlar Facebook üzerinden. Efendim demişler ki hocam sigara içmek haram mıdır? Şimdi sigara içmek haram mıdırın cevabı şöyle verilir. Bir şeyin haram veyahut helal olabilmesi için kesin nas olması lazım. Nas nedir? Kur'an-ı Kerim ayeti, hadis-i şerif, sahih hadis-i şerif olacak. Biz bu şeyin haram mıdır, helal midir olup olmadığını oradan anlayacağız. Ha böyle bir şey sigara hakkında var mıdır? Yoktur. Peki hocam, ee, bira hakkında var mı? Veya e, ne rakı, rakı hakkında var mı?
Esrar hakkında hocam.
Uyuşturan şeyler.
Esrar hakkında var mı?
Ot mesela diyorlar hocam. Mesela çok soruyorlar hocam.
O, o, ot, ot diyorlar, esrar diyor.
Mesela ot diyorlar.
Bunun hakkında hadis-i şerif var mı?
Hocam diyorlar ki adam mesela ben diyor ot ekiyorum. Kenevir önceden diyor ilaçta kullanılıyor mesela.
Evet. Aha.
Kendim ekiyorum diyor kenevir gibi.
Evet.
İçinde bir katkı yok.
Bak şimdi bunun, yani bu bira gibi, esrar gibi, efendim bonzai gibi mesela met diye bir şey çıkmış. İçen uçuyor kardeşim. Değişik. Bize saran manyaklar da var. Allah hidayet eylesin.
Abi.
Adam çekiyor, ondan sonra bize de sarıyorlar mesela. Bir hocayı mı hayal ediyor? Ne yapıyor? Benim videoları dinliyor da bana da ulaşmak kolay ya şimdi. Kafaya takan da çabuk ulaşıyor. Değişik fotoğraflar var. Allah bizi şerlerin şerrinden muhafaza eylesin. He? Ne gülüyorsunuz? Gerçek bunlar yani. Adam meti çekip bize sarıyor yani. Şimdi bu gibi şeyler ayette yok, doğru. Ayet-i cellede yok ama hadis-i şeriflerde var kardeşlerim. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kullu müskirin haramun buyurduğu hadis-i şerifi var mesela. Sahih kaynaktan geliyor. Her sarhoşluk veren, aklı zail eden nedir?
Haram.
Anladık yani. O zaman bütün bira, alkol, esrar filan hepsi buraya girdi mi? Peki sigara bunun neresinde? Yani sigaranın haram helal. Kardeşlerim, sigarayı haramdır diyenler teville haramdır diyorlar. Yani işte keseye zarar veriyor, efendim vücuda zarar veriyor, faydası yoktur filan gibi tevillerle, yorumlarla haram diyorlar. Yoksa sigaraya bizatihi haram denmez. Bakın dört mezhebin müftüsü Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın, Sultan Vahidettin Han'ın hocalığını yapmış, huzur hocalığını. Ali Haydar Ahiskavi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi aziz buyuruyor. Osmanlı'nın son uleması meşiyettendir yani. Ne diyor? Bana bir oda dolusu altın verseniz sigara için haramdır dedirtemezsiniz. E şimdi orada bakıyorsun adam yorum yapmış. Sigara kesinlikle haramdır. Ulan müftü mü oldunuz ya? Ne ilim okudunuz? Hangi hocadan tedrisat gördünüz? Yani bir şeye helaldir haramdır demek bu dinde bu kadar basit mi ya?
Hemen yazıyorsun, konuşuyorsun, din hakkında yorum yapıyorsun. Tıp hakkında sorsalar pıt diye kalırsın. Hukuk hakkında sorsalar efendim sesin çıkmıyor. Hukuk demiyorum ona, hukuk diyelim doğrusu yani. Bugünkü hukuk hukuk değildir yani. E, hukuk hakkında sorsalar kalıyorsun. E, şeriat hakkında sorsalar hepiniz efendim Ali şeriatı oldunuz çıktınız yani şeriat hakkında sorunca. Ha, sigara haram dedirte, e, haramdır dedirtemezsiniz. Bir oda dolusu altın verseniz yine bir tane içiremezsiniz. İçmem diyor. Ulemadan içen olmuştur, meşayihten içen olmuştur. Bugünkü sigara türünü değil, tütün şeyini. Ama bunlar bizim için örnek değildir kardeşlerim. Biz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bakarız. İçmiş midir böyle şeylerden? İmtina etmiştir. Sahabe efendilerim, tabi'in efendilerim içmemiştir. Bizim Efendi Hazretleri hiç yani sigara filan. Bizim kapıda da öyle şey de yoktur. Ama bakarsın bazı kere adam sarık takmış, kocaman da sakal, elinde kocaman bir sigara. Hani iki bin gibi böyle uzun iki bin. Ne, ne lan bu? Yani tamam bunu içiyorsan iç kardeşim, bana ne? Sen, yani mekruh, tahrimen mekruh bak. Yani helal de demiyoruz yani. Haram da demiyoruz ama tahrimen de mekruhtur. Uzak durmak lazımdır. Kokusu da berbattır. Etrafa da zarardır. Sağlığına da zarardır. Uzak dur diyoruz. Ama haramdır demiyoruz.